Merhaba değerli 8 silindir oto takipçilerimiz. Geely çatısı altında yer alan elektrikli araç markası ZEEKR, Avrupa'da satışa sunacağı yeni Station Wagon modeli 007 GT'nin görsellerini paylaştı. ZEEKR 007 GT yılın ikinci çeyreğinde tanıtılacak. Çinli ZEEKR, elektrikli sedan modeli 007'nin Station Wagon versiyonunu tanıtmaya hazırlanıyor. Station Wagonlar Çin'de çok fazla talep görmüyor, ancak Avrupa'da elini güçlendirmek isteyen marka, oyunu kuralına göre oynuyor. Teknik detaylar henüz açıklanmadı, fakat ZEEKR 7 GT'nin sedan ile benzer ölçülere ve güç aktarma sistemine sahip olması bekleniyor. Sedan modelin yaklaşık 4.9 metre uzunluğa ve 2.93 metre aks mesafesine sahip olduğunu hatırlatalım. Güç aktarma sisteminde ise uzun menzilli versiyon için 100 kWh'lik NMC, nikel manganez kobalt, batarya ile 870 kilometreye kadar menzil verisi öne çıkıyor. Çift motorlu versiyon ise 475 kW maksimum güç ve 710 Nm maksimum tork sunarken 0 ila 100 km hızlanmasını 2,8 saniyede tamamlıyor. ZEEKR 7 GT, Geely'nin kendi bünyesinde geliştirdiği Golden Battery ile maksimum 500 kW hızlı şarj desteğine sahip olacak. 800V mimarisine sahip olan modelin bu sayede 15 dakika şarjla 500 kilometreye kadar sürüş menzili sunacağı ifade ediliyor. Bu yılın ikinci çeyreğinde satışa sunulacak olan ZEEKR 7 GT'nin Nisan ayındaki Şangay Otomobil Fuarı'nda sergilenmesi muhtemel. Söz konusu model, NIO ET5 Touring ve Neta S gibi diğer elektrikli station vagonlarla rekabet edecek. ZEEKR, Avrupa'da şimdilik Hollanda, Norveç ve İsveç'te faaliyet gösteriyor. Marka 2024 yılında küresel satışlarını %87 artırarak 220 bin satış rakamının üzerine çıkarmayı başardı. 2025 yılında Zeekr'ın hedefi yeni pazarlara açılıp satışlarını artırmak olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun gibi videolarımın devamı için kanalımı takip ederek bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Öneri, yorum ve sorularınızı yorumlar bölümünde dile getirebilirsiniz. Keyifli ve emniyetli sürüşler dilerim.